Soğuk ve karlı bir yılbaşı gecesiymiş. Yoldan geçen insanlar paltolarını giymiş, eldiven, atkı ve şapkalarını takmış, hızlı hızlı yürüyerek bir yerlere yetişmeye çalışıyormuş. Bazıları evine geç kalmış, acele ediyor, bazıları ise yeni yılı kutlamak üzere eğlence yerlerine gidiyormuş. Sokakta çocuklar koşuşuyorlar, birbirlerine kartopu atıyorlarmış. Karın keyfini en çok onlar çıkarıyormuş tabii. Kahkahalarla gülüyor, neşeyle şakalaşıyorlarmış. Sokakta diğer çocuklardan farklı bir kız çocuğu daha varmış. Küçük bir kız yolun ortasında durmuş, oynayan çocukları seyrediyormuş. Diğerleri gibi başında onu soğuktan koruyan bir şapkası yokmuş. Üstü başı yırtık ve inceymiş. Ayağındaki terlikler ayağına büyük geliyormuş. Elinde bir kutu tutuyormuş. Soğuktan tir tir titreyen kız çocuğu o anda üstüne gelen arabayı son anda fark etmiş.
Hey çocuk! Kenara çekilsene, ezileceksin.
Küçük kız kendini hemen karşı kaldırıma atmış. Ama koşarken terlikleri ayağından fırlamış. Karşı kaldırıma geçtikten sonra dönüp bakmış. O anda bir çocuğun terliklerini kapıp kaçtığını görmüş.
Terliklerim.
Arkasından seslenmiş, koşmuş ama çocuk koşarak hızla uzaklaşmış.
Hey dur.
Çaresiz çıplak ayaklarıyla yürümüş ve bir duvarın dibine yanaşmış. Elindeki kutuyu açıp yere koymuş. Geniş bir mukavva kutunun içine dizilmiş kibrit kutularına bakarken gözleri soğuktan yaşarıyormuş. Bu bir kibritçi kızmış. O gün tek bir kutu kibrit bile satamamış. Satabilse ve biraz para kazansa evine gidebilecek, annesiyle birlikte hiç olmazsa bir kase sıcak çorba içebilecekmiş. Soğuktan ve üzüntüden titreyen incecik sesiyle bağırmış.
Kibrit var. Kibrit isteyen var mı? Kibrit var. Kibrit var.
Sokaktan geçenlerin hiçbiri başını çevirip bakmamış. Kibritçi kız çaresiz duvar dibine çöküp oturmuş. Parmakları donmuş ve sızlamaya başlamış. Kızcağız bu acıya daha fazla dayanamamış. Bir şekilde ısınması gerekiyormuş. Kutulardan birini açıp bir kibrit çıkarmış. Parmakları uyuştuğu için kibrit çöpünü elinde güçlükle tutuyormuş. Eli titreye titreye kibrit çöpünü duvara sürtmüş. Kibrit birden alev almış. Küçük turuncu bir ışık etrafı aydınlatmış. Zavallı kız kibriti bir elinden öbür eline geçirerek parmaklarını ısıtmış. Elleri üşümüyormuş artık. Kendini gürül gürül yanan bir sobanın yanında bulmuş. Gözlerini sobadan çıkan aleve dikmiş.
Üstünde kalın bir yünlü hırka, ayaklarında kürklü botları ve başında beresi varmış. O kadar sıcakmış ki o da terlemeye bile başlamış kibritçi kız. Derken kibrit sönüvermiş. Kibritin sönmesiyle o tatlı düşler de sona ermiş. Kızcağızın parmakları yeniden donmaya sızlamaya başlamış. Bir kibrit daha yakmış. Bu sırada soğuk bir rüzgar esmiş. Küçük kız kibrit sönmesin diye duvara dönmüş. Öbür elini kibritin alevine siper etmiş. Aleve bakarken karşısındaki duvar yok olmuş ve birden açılmış. İçeride geniş bir oda varmış. Bembeyaz örtü yayılmış bir masanın üzerine tabak tabak yiyecekler dizilmiş. Sofrada gümüş şamdanlar yanıyor, odayı gündüz gibi aydınlatıyormuş. Kızcağız gözlerini sofranın ortasında duran tabağa dikmiş. Tabakta nar gibi kızarmış kocaman bir et parçası duruyormuş. Hemen etten bir parça kopartıp ağzına atmış. O anda bütün açlığı gitmiş. Kibritçi kız bir parça daha et koparmak istemiş. Elini uzatmış ama elinde tuttuğu kibrit yana yana bitmiş ve sonuna gelmiş. Kızcağızın eli yanmış. Sönmüş kibrit çöpünü hızla yere atmış.
Ay, ay!
Atmasıyla birlikte yılbaşı sofrası silinivermiş. O da yok olmuş ve önündeki taş duvar yeniden belirmiş. Küçük kız bir kibrit daha yakmış. Artık daha büyük bir düşün içindeymiş. Bir yaz gecesi. Kibritçi kız kırda bir ağacın altında oturmuş, yıldızlara bakıyormuş. Gece olduğu halde hava sıcakmış. Küçük kız gözlerini yıldızlardan ayıramıyormuş. Gökyüzünü ve yıldızları hiç bu kadar berrak ve parlak görmemiş daha önce. Kuşlar neşeyle şarkı söylüyormuş. Derken bir yıldız kaymış gökyüzünde. Kızcağız işte yeryüzünden biri daha sonsuzluğa doğru uçtu diye geçirmiş içinden. Bunu ona ninesi söylemiş aslında. Ninesini tekrar karşısında görmüş o anda. Her yıldız kaydığında yeryüzünden biri onun yerine geçer güzel kızım. Ninesi bir an görünüp sonra tekrar kaybolurken kibritçi kız heyecanla seslenmiş ninesinin ardından.
Nineciğim, dur gitme. Gitme nineciğim. Ne olursun, seni çok özledim.
Ninesini bir daha görebilmek için bir kibrit daha yakmış. Soğuktan kaskatı kesilmiş bir halde sokak ortasında olduğunu unutmuş, düşler dünyasına dalmış kibritçi kız. Her kibrit yaktığında yine ninesini görüyor, onun sesini duyar gibi oluyormuş. Bir kibrit daha yakmış küçük kız. Ortalık gündüz gibi aydınlanmış. Ninesi hiç böyle güzel görünmemiş daha önce gözüne. Onun sevgi dolu yüzü bütün soğuğu, yaşadığı acı dolu günleri unutturmuş.
Bu anın hiç bitmemesini istemiş kibritçi kız ve elinde kalan son kibriti de yakmış telaşla. Ninesi tekrar belirmiş karşısında. Kollarını uzatarak kibritçi kızın ellerini tutmuş. Gökyüzüne doğru birlikte yükselmeye başlamışlar. Küçük kız birden rahatladığını hissetmiş. Artık ne soğuk varmış ne de açlık onun için. O anda gökyüzünde bir yıldız kaymış. Sabah olduğunda sokaktan geçen insanlar kibritçi kızı duvarın dibinde gözleri kapalı ama yüzünde tatlı bir gülümsemeyle yatarken bulmuşlar. Etrafında bir sürü sönmüş kibrit çöpü varmış. Bu kibritlerin alevinde onun ne düşler gördüğünü hiç kimse bilemezmiş artık. Bir zamanlar büyük bir orman kıyısında altın saçlı bir kız yaşarmış. Bu güneş gibi parlak saçlı kızın adı Goldilocks'muş. Öyle güzel sarı bukleleri varmış ki herkes ona hayranmış. Fakat tüm bu sevimliliğine rağmen Goldilocks bazen yaramaz bir kız olabiliyormuş. Her gün oyun oynamak için dışarı çıktığında annesi ona hep aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyormuş.
Kızım, lütfen arka bahçede oyna. Sakın ormanın içine girme.
Ormanın derinliklerinde bir kulübede ayı ailesi yaşıyormuş. İrice bir baba ayı, orta boylu anne ayı ve küçük yavru ayı. Anne ayı her sabah erkenden kalkar ve kahvaltıda yemeleri için yulaf lapası hazırlarmış. Bir sabah küçük yavru ayı erkenden kalkmış. Yulaf lapasını yemek istemiş. Ama yulaf lapası çok sıcakmış.
Anneciğim, yulaf lapalarımız soğuyana kadar ormanda gezmeye çıkalım mı?
Anne ayı, baba ayı ve yavru ayı yulaf lapalarını masada bırakıp ormanda gezintiye çıkmışlar. Aynı sabah Goldilocks annesinin ona kahvaltı hazırlamasını beklerken arka bahçede oynuyormuş. Fakat sürekli evin bahçesinde oynamaktan sıkılmış. Ormanın derinliklerini çok merak ediyormuş.
Ormana girip biraz gezsem ne olabilir ki?
Etrafına bakınmış, kimseleri göremeyince birden ormana doğru koşmaya başlamış. Yorulunca durup çevreyi seyretmiş.
Ne güzel bir orman. Çiçekler, ağaçlar. Neden daha önce gelmedim ki sanki ormana?
Ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Bu arada ayı ailesi ormanda gezerken yavru ayı bir ağacın dalında asılı duran arı kovanını görmüş.
Ne kadar büyük bir arı kovanı. İçi bal doludur şimdi onun. Babacığım, biraz bal yiyebilir miyiz?
Yavrum, o arı kovanı arılara ait. Orası onların evi.
Ev sahipleri yokken izinsiz kimsenin evine girip yiyeceklerini yiyemeyiz.
Haklısınız. Kahvaltımı yapmak için eve gidene kadar beklemem gerekecek sanırım.
Ormanda tek başına yürümeye devam eden Goldilocks ise o kadar çok yol yürümüş ki sonunda yolunu kaybetmiş. Geri dönmeye çalışmış ama dönüş yolunu bir türlü bulamamış. Hem iyice yorulmuş hem de karnı acıkmış. Yorgunluktan ağlayacakmış artık. Biraz daha yürümüş ve sonunda yol bitmiş. Karşısında ağaçların arasında ayı ailesine ait kulübeyi görmüş. Sessizce eve yaklaşmış. Etrafında dolaşmış, kimseyi görememiş. Yavaşça kapıyı tıklatmış ama kapıyı açan olmamış. Pencereden içeri bakmış. İçeride masanın üzerinde dumanı hala tüten 3 kase görmüş. Tekrar kapıya gitmiş ve bu sefer hızlıca çalmış kapıyı. Aralık olan kapı açılıvermiş. Goldilocks sevinmiş, kafasını uzatıp içeri seslenmiş.
Kimse var mı?
Cevap gelmeyince içeri girmiş. Masaya yaklaşmış. Masada biri büyük, biri orta ve biri küçük boy 3 kase yulaf lapası duruyormuş. Çok aç olduğundan en büyük kasedeki yulaf lapasını yemek istemiş. Kaşığını ağzına götürdüğü anda ağzı yanmış çünkü yulaf lapası çok sıcakmış. Hemen yanındaki orta boy kaseden bir kaşık yemiş ama o da çok soğuk olduğu için onu da yemekten vazgeçmiş.
Bu da çok soğuk.
Üçüncü ve en küçük kaseye kaşığını daldırmış.
Bu ne çok sıcak ne de çok soğuk. Bu ılık yulaf lapası tam bana göre.
En küçük kasedeki ılık yulaf lapasının hepsini yemiş bitirmiş. Kahvaltısını bitirip karnı doyunca şöminenin yanında 3 sandalye görmüş. Yorgun olduğu için biraz oturmak istemiş. 3 tane sandalyeden biri büyük, biri orta ve diğeri de küçükmüş. İlk olarak büyük sandalyeye oturmayı denemiş ama üstüne bile çıkmayı başaramamış. Orta boy sandalyeyi denemiş ama bu sandalye de çok sertmiş, rahat edememiş. Sonunda üçüncü küçük olan sandalyeye oturmuş. Bu sandalye çok yumuşakmış. Tam istediği gibi rahat ve boyuna uygunmuş.
Ama o da ne? Çatır diye bir sesle kırılıvermiş sandalye. Goldilocks kendini yerde bulmuş. Ne yapacağını bilememiş. Yandaki odaya girmiş. Burada da 3 tane yatak varmış. Biri büyük, biri orta ve diğeri de küçük olan 3 yatak. Büyük olan yatağı denemiş önce. Ama bu yatak çok sertmiş ve boyuna göre çok büyükmüş. İkinci yataksa boyundan biraz büyükmüş ama onun için fazla yumuşakmış. Üçüncü yatağa yatmış. Bu yatak hem boyuna tam gelmiş hem de oldukça rahatmış. Hatta öyle rahatmış ki Goldilocks yatağa uzandığı gibi uyuyuvermiş. Goldilocks uykudayken ev sahipleri ayı ailesi eve geri dönmüş. Baba ayı ormandan şömine için çalı çırpı, anne ayı ise taze böğürtlenler toplamış. Yavru ayıcık da bir an önce eve girip yulaf lapasını yemek istiyormuş. Eve geldiklerinde hepsi çok aç olduğu için masaya oturmuşlar. Baba ayı kasesine bir bakmış ve homurdanarak
Biri benim yulaf lapamın tadına bakmış.
demiş. Anne ayı da kasesine bakmış.
Biri benim de kasemden tatmış.
Yavru ayıcık kasesine bakmış ve ağlamaya başlamış.
Biri benim de yulaf lapamın tadına bakmış. Hatta tadına bakmakla kalmamış, hepsini bitirmiş.
Masadan kalkıp etrafa bakınmaya başlamışlar. Baba ayı şöminenin yanındaki büyük sandalyesini fark etmiş.
Biri benim sandalyeme oturmuş. Baksanıza yeri değişmiş.
Anne ayı da kızgın bir ses tonuyla söylenmiş.
Biri benim de sandalyeme oturmuş.
Yavru ayıcık bu sefer hıçkırarak ağlamaya başlamış.
Biri benim de sandalyeme oturmuş. Hatta oturmakla kalmamış, sandalyemi kırmış.
Ayı ailesi merakla yatak odasına gitmişler.
Biri benim yatağıma uzanmış. Baksanıza yatak bozulmuş.
Biri benim de yatağıma yatmış. Biri benim de yatağıma yatmış. Ve hatta hala biri benim yatağımda yatıyor. <laughs>
Baba ayıcık yavru ayıcığın yatağının yanına gelmiş. Gerçekten de yatağın içinde birinin yattığını görmüş. Yavaşça örtüyü kaldırmış. Yatağın içinde uyuyan minik kız çocuğunu görünce çok şaşırmışlar.
Bizim kulübemizde ne işi var ki bu küçük insanın?
Söyleyin bu kıza, kalksın hemen yatağımdan.
Yavru ayının ağlamasıyla irkilerek uyanan Goldilocks, karşısında üç tane ayı görünce çok korkmuş. Hemen yataktan fırladığı gibi dışarı koşmuş. Kulübeden çıkmış ve arkasına bakmadan koşmaya devam etmiş. Koşmaktan nefessiz kalmış ama durmamış. Ne yöne gideceğini de bilmiyormuş üstelik. Tam bu sırada karşıdan gelen anne ve babasını görmüş. Anne ve babası Goldilocks'u merak edip onu aramaya çıkmışlar. Goldilocks anne babasını görünce çok sevinmiş, koşup hemen annesine sarılmış.
Anne, anneciğim.
Kızım çok merak ettik seni. İyi misin?
Bir daha sizin sözünüzden çıkmayacağım anneciğim. Sizden habersiz hiçbir yere gitmeyeceğim.
Goldilocks anne ve babasına sımsıkı sarılmış. O günden sonra söz verdiği gibi anne ve babasından izinsiz hiçbir şey yapmamış. Uslu ve sevimli bir kız olmuş.